Sinyor çok dikkat et.
yetmiş fitten aşağı sarkmak da.
Arkadaşlar şu an artık gidiyoruz. Kazamız mübarek olsun. En tepeye çıkmamız lazım. Ne oluyor lan? Oğlum her yer çamur lan. <laughs> Oğlum ayakkabım da kayıyor benim ha. Tamam gelin şuradan şuraya çıkacağız. Gel gel. Oo ıslak lan buralar.
Oğlum burası çok tehlikeli lan.
Ha? Paçalarınızı sıvazlayın beyler.
Ama bak oradan güvenlik gördü abi.
Abi sen çıkınca her türlü görecek. <laughs>
Birileri var içeride.
Başla. Başla baba.
Ama sinyor sen beni geçersin. Çok yüksek burası.
Vallahi yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum ıslak hep buralar. <laughs> Eller gitti. Geldik. Sonundayız beyler. Bura nereye giriyor lan? Hasan dikkat et ha. Aşağıdan fark edilecek mi? Şu an
En, en üste çıktık.
zirvedeyiz. Ensteyiz.
Sinyor gel.
Oradan gitme.
Niye?
Tehlikeli.
Tehlikeyi severiz.
Tehlike öyle böyle değil. Aradan geçebilecek misin?
Alo.
Geçirmiyor.
Dene bakayım.
Alo. Evet.
Zorlan, ver elini çekeyim seni.
Evet. Gel.
Gerek yok sinyora, el mi verilir lan?
Oo.
Ah. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu da barajın diğer yüzü. Oğlum bu ne lan? Oha çok iyi. Arkadaşlar şu an artık zirvedeyiz.
Zaten her şey kabul.
Şöyle göstereyim zaten. Şuraya.
yetmiş metre üstüne çıkıyoruz. Şey, şuraya baksana ya.
Hasan bu, bu var ya sana girsin.
Tövbe tövbe. Bana giren girmiş zaten. Sinyor bak bir şey olacak, aşağı görmüyor musun ama? Sinyor çok dikkat et.
yetmiş fitten aşağı sarkmak da sıkıntılı iş ya.
Manyak ya, bir de ne yapıyor? Sinyor çık çık.
Yukarı çık yukarı.
Ah. Evet sinyor yine tehlikeli şeyler peşinde.
Gayet.
Sinyor çok dikkat et.
yetmiş fitten aşağı sarkmak da sıkıntılı iş ya.
Manyak ya, bir de ne yapıyor? Sinyor çık çık.
Yukarı çık yukarı.
Ah.
Yeter bence.
Ben yapamam.
Patlattın.
Ben hayatta yapamam. Hayatta yapamam.
Oğlum orada yürürken bak demir var, dikkat et üstüne oturma.
Oğlum zaten gitti hepsi.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Ananı.
Altında demir var.
Bu ne oğlum?
Demir var dedim sana.
Ananı avradı giriyordum. Arkadaşlar bu ne?
Oğlum manyak mısın? Dikkat et, tam üstüne oturuyordun, çık.
Bir saniye. Bak yemin ediyorum tavuk götüne dönüyordum. Bak bak. Oturma dedik, dedikleri yer şurasıydı. Ben yanlışlıkla böyle giriyordum.
Adama oturma diyoruz, adam oturuyor demirin üstüne.
Son dakikada durdurduk yoksa kevgire dönüyordun.
Arkadaşlar şu an yukarı çıkacağız.
Lan demire oturacaksın yine lan.
Ananı avradı. <laughs> Ben yine girdim. <laughs>
Bu, dem bu demire niyetlenmiş ya.
Bu ne? Bu ne? Götüme giriyor.
Hadi çabuk.
Bu demirle niyeti bozmuş ya.
Hasan bizi iyice şey yapacaksın ha. Öpeceksin. Beyler atlıyorum. Ah.
Sinyor, dem demir eğer girseydi bak yerinde sabit değilmiş, kalacakmış.
Heh. <laughs> Hasan.
<laughs> Seninle birlikte yukarı çıkacakmış.
Atla ya, mesafe yok. Atla atla. O ses neydi lan?
Demir.
Demir.
Siz mi attınız?
Hı hı.
<laughs>
Sessiz sessiz.
Dikkatli olalım.
Arkadaşlar sessiz olun, yukarıda güvenlik olabilir, tamam mı?
Var zaten.
Kameraya bakıp böyle çıkalım, tamam mı?
Kimse var mı? Şş, kulübeyi görüyor musun?
Oo.
Beyler bu dipten gelelim.
Oha.
Mükemmel.
Cehennemin zirvesindeyiz ya.
Oha baraja bak.
Çok iyi. Oğlum burası yetmiş metre ha.
Burası var ya çok
Buraya bir düşsen var ya, kurtulma oranı sıfır.
İmkansız.
Düştüğün gibi direkt o kanaldan seni atacak ha.
şelaleye doğru bir gidelim.
İnanılmaz bir şey. Ses geliyor lan bir yerden. Oğlum bir yerden ses geliyor ha. Bu ne lan? Kayıt mı? Ha? Geliyor mu? Kim geliyor?
Bir tane çocuk var ya.
Güvenlik görevlileri mi?
Ama onlar buranın altı ya.
Bilmiyorum abi.
Oğlum dikkat et. Çok kötü oldu orası.
Arkadaşlar şu an artık ayrılma vaktimiz geldi. Şu an gidiyoruz. Bayağı garip ve güzel bir şey oldu. Umarım sıkıntı çıkmaz. Hadi gelin beyler, artık aşağı iniyoruz.
Görüntü alamayınca aşağıdan
Geldiğimiz yoldan mı olmuş ya?
merdivenlerden tekrar ama iniş tehlikeli, çok dik olduğu için.
Bak kameraya bak, kamera dönmüş.
Ha?
Kamera dönmüş bizi izliyor.
Bak kamera dönmüş.
Bak kamera bu taraftaydı.
Harbi mi lan?
Aha.
Vallahi dönmüş bizi izliyor.
Evet.
Tam da oraya bakıyor, ne yaptığımıza bakıyor.
Abi. Bir an önce çıkalım.
Ayda şimdi yandık. Bu misin cebinde kalması lazım, benim donum düşüyor.
Evet. Asıl mesele burası. Çıkış iyi de iniş çok dik olduğu için insanı ileri doğru itiyor ama ineceğiz. Yapacak bir şey yok.
Şu an aşağı ineceğiz.
İniyoruz. Siz önden gidin.
İniyoruz.
Dikkat edin.
Oo, bu ne lan?
Çok yüksekliğe baksana. Bak senin yanına görünüyor. Bir metre garantisi var. Biraz sağlı gelin, orası ıslak.
Kameraman iyi misin?
Yunus Emre.
Oğlum cam kırıkları var lan burada. Beyler buraya dikkat edin. Burada bir şey oğlum buna he...
Geldik zaten.
Bu ıslak lan buralar hep. İyi misin?
Kayıyor.
Buradan gel, buradan gel.
Oğlum. Sinyor.
Ha?
Benim annem şu an uyumadı. Bize dua ediyor. Bizim yaptığımız bize.
<laughs> Hayırlı evlatlarız.
Oley be.
Bir görevi daha başardık. Mahvoldum.
Kimseye de yakalanmadık.
Şey, çok iyiydi.
Adam.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoya like atmayı unutmazsınız. Kanala abone olmayı unutmazsınız. Kendinize çok iyi bakın.